Evet. Tamam, çok teşekkür ederiz komiser bey.
Cimomcuğum, demin arayan arkadaşım Mert Karatutun'un sana çok selam var der misin?
Ha bu arada komiser bey, telefonu açan arkadaşımın adı Orçun Çolak. Evet, kendisi sizden özür diliyor.
Ya Cimom ya niye söyledin kızım ya? Niye söyledin ya? Ben Fatih zannedip ondan şey yapmıştım ya. Şimdi bütün seri katil masası polisleri benim peşime düşecek. Yandım ben. Gerçekten yandım.
Ya bir sus ya. Ne diyor komiser bey?
Eğer Fatih sizinle irtibata geçerse hemen merkezi arayın. Sakın kendi kendinize bir maceraya atılmayın diyor.
Cimomcuğum, ee, demin küfür ettim ya. Komiser bey amca bana çok kızmış mı?
Yo, tam tersine sevmiş seni. Dedi ki o telefonu açıp bölmüş anneme küfreden arkadaşınızı merkeze getirin bir çay içelim dedi.
Yandım ben. Gerçekten yandım Kirafo.
Hadi götürelim seni merkeze de teslim edelim herkese. Hadi.
Ya ne yapacağım ben şimdi Kirafo ne olur? Ha, arkadaş ya resmen telefon sektörü diye bir şey var ha. Sevgililerine kızıp böyle duvara fırlatanlar yüzünden ihya oluyorlar. İhya.
Hah, telefon şirketlerini de çözdü. Ne yapacaklardı gerizekalı ha? Telefon yerine sevgililerini mi atacaklar duvara?
Hı, İnanma sen. Ama var ya bunların aralarını telefon şirketleri bozuyor oğlum.
Heh, yeni bir şehir efsanesi doğuyor.
Oğlum sen niye böyle normal erkekler gibi futboldan falan konuşmuyorsun da böyle abuk subuk konuşuyorsun ha?
Çünkü ben takım tutmuyorum.
O niye o?
Çünkü bütün iyi takımlar tutulmuş durumda. <laughs> Hay be! Espriye bak arkadaş ya. Ne espri yapıyorum ben ya. Açtım ben. Kendimi gerçekten açtım.
İyi, sana daha önce tutulmamış takımlardan verelim o zaman.
Ben kantinden içecek alıp geliyorum. Bir şey ister misiniz?
Ya Bertan bana da bir tost alır mısın zahmet olmazsa?
Alırım. Neyli istersin?
Çift kaşarlı yiyorum ben.
İstersen üç kaşarlı yaptırayım. Bayağı ince kesiyorlar.
Tamam olur. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne olacak?
Geliyorum şimdi.
Acaba diyorum ben de mi bir şey isteseydim şu bizim oğlandan?
Ha, böyle iyilik yapan birini buldun ya hemen yaman. Ona böyle keriz potansiyeli olan biriymiş gibi davran.
Ne var kardeşim ya? Sanki ben hiç kimseye iyilik yapmıyormuşum gibi konuşuyorsun Trafo. Aşk olsa.
Sen yapıyorsundur tabii iyiliklerini de. Hani sen yaptığın iyilikleri genelde denize attığın için biz onları pek göremiyoruz.
Doğru söylüyorsun güzel kardeşim ya. Bazen cebimde unuttuğum simit, poğaça onların hepsini denize atıyorum balıklar yesin diye. Ay be! Espriye bak arkadaş ya. Şu kantinde ben ne espriler patlatıyorum. Allah! Gerçekten açtım ben kendimi trafo. Fark ettin değil mi? Yalnız şimdi aklıma geldi. Hani ben iyilik yapıp denize atıyorum ya. Peki bu Yozgat'takiler, Çorum'dakiler, efendime söyleyeyim Mardin'dekiler yaptıkları iyiliği nereye atıyor? Orada deniz de yok. Gömüyorlar mı acaba?